Enjektör niye öyle kesiyor? Marşı verince. Tabii yine vurduk. Şöyle. Abi siboplardan gibi duruyor ya. Evet. Buji ıslak. Ateşlemeyi kesiyor. Evet, kaldırırız.
Ayağa kaldırırız.
Şu anda normalde çalışması lazım.
Yakıt da geliyor.
Evet. Ama siboplardan gösteriyor şu anda. Bujiyi taktığımızda bile buji takılı değilmiş gibi hava kaçıyor. Yani kompresör yok şu anda motorda. Yani siboplardan gibi duruyor şu anda.
Anladım. Bakalım inşallah hayırlısı.
Bunu da sıkalım, bir daha deneyelim. Olmadı. Ateşleme yine vurmazsa sibopları çıkaracağız. Bakacağız. Siboplara bakacağız. Yine ayakta kaldırabilir miyiz? Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Yok abi. Açabilirsin ayaklarını.
Ayakta açayım. Şimdi sibopların olduğu yeri mi açıyoruz?
Evet, siboplarını olduğu yere açalım. Evet, biraz uğraştıracak burası.
Aşağıda anahtar girmeyecek.
Evet delikanlı. İyiyim. Sen de iyisin. Evet, babandan güzel bir meslek öğreniyorsun bak. Dört gözle bak. Motorculuk güzel meslek. Evet, motorlar sırada bekliyor arkadaşlar. Bisikletler sırada bekliyor bakım için. Gördüğünüz gibi ustamız burada bayağı meşhur olmuş. Biz daha yeni tanıdık.